Sevgili arkadaşlar merhaba. Ege Üniversitesi Kariyer Planlama ve Başarı Koordinatörlüğü tarafından düzenlenen Mesleklerin Dijital Çağda Mesleklerin Dönüşümü Söyleşileri yine tüm hızıyla devam ediyor. Bugün yine çok önemli bir konu başlığını çok değerli bir konuğumuzla konuşacağız. Sağlık şüphesiz ki küresel salgınla birlikte dünyanın aslında tüm zamanlarda da en önemli konu başlıkları arasında yer aldı. Geleceğin mesleklerine baktığınız zaman her zaman sağlıkla ilgili alanlar oldu ve olacak. Bugün bununla ilgili tüm gelişmeleri ve sorularımızı değerli hocamızla paylaşacağız. Bugün konuğumuz Ege Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Ayşegül Dönmez hocamız. Şu an bakıyorum, hocamız eğer yayındaysa hemen kendisine ekliyorum. Şu an Hemşirelik Fakültemiz yayında görünüyor ama hocam sanırım kendi kişisel hesabından katılacak. Siz de arkadaşlar sorularınızı canlı yayında mail olarak da paylaşabilirsiniz. Canlı yayında da bize iletebilirsiniz. Sizlerden gelen soruları da hocamıza paylaşacağız. Sağlıkla ilgili gelecekte bizi neler bekliyor? Dediğimiz gibi geleceğin meslekleri arasında her zaman ilk sıralarda ama neler değişti? Dijital çağ hemşirelik alanında neleri aslında dönüştürdü ve değiştirdi? Bunlar konusundaki en güncel gelişmeleri hocamızdan öğreneceğiz. Şu an bakıyorum ama hocamızın kişisel hesabı şu an ekranda görünmüyor ama sanırım hemşirelik fakültesini mi acaba? Hocamız hemşirelik fakültesi hesabından mı katılacak? Tamam, hocamızı şu an gördüm. Yayına hemen bağlıyorum. Sanırım şu an gerçekleşiyor bağlantı.
Mikrofon.
Evet, sanırım şu an hocamız canlı yayında.
Merhaba.
Merhaba hocam. <laughs> Sizi görmek çok güzel.
Biraz evet, teknik açıdan sıkıntı yaşamamak için bu şekilde yaptık. Her şey yolundadır umarım.
Evet hocam, evet gayet sesiniz de güzel geliyor. Siz de net görüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Biliyorum bugün yoğun bir programınız vardı ama bize zaman ayırmanız bizi çok mutlu etti. Çok teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim, rica ederim. Ben özellikle gençlerimize sesimizi ulaştırmamızdan mutluluk duyduğumuzu söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Aslında ben hani yayının başında da söyledim. Bugün geleceğin mesleklerine baktığınızda tüm zamanlar için aslında hemşirelik mesleği hep en popüler, en gözde alanların hep başında ilk sıralarda yer alıyor. Hemşirelik fakültemiz de aslında kariyer etkinlikleri konusunda geçmişi çok aslında eskiye dayanan ilk yıllardan itibaren kariyer etkinliklerini çok sıkı şekilde devam ettiren bir fakültemiz. Ve bu yıl siz çok önemli bir etkinliği de çok yakın bir tarihte yaptınız.
Çok teşekkür ediyoruz nazik davetiniz için, biz de katıldık. Bence çok önemli bir etkinlikte tüm üniversitelerdeki öğrenciler için Uluslararası Ege Hemşirelik Öğrencileri Kariyer Sempozyumu yapıldı ve çok değerli konuşmacılarımızla hocamızın ve değerli ekibinin, Esra hocamızın emeği çok büyük.
Evet.
Tekrar teşekkür ederiz bu değerli katkınız için. Çok mutlu olduk biz de aranızda olmaktan.
Evet. Aynı şekilde özellikle üniversitemizin, üst yönetimimizin, kariyer merkezimizin, koordinatörümüzün birlikte olmasından dolayı bizimle biz de çok mutlu olduk. Çünkü 12 ülkeye sesimizi duyurduk ve hem öğrencileri hem akademik personeliyle beraber keza kendi ülkemizde de birçok ile ulaştık. Yine hocalarıyla, öğrencileriyle katıldılar. Genç arkadaşlar da tercih edecek arkadaşlara da bir algı oluşturmuş olduk. O yüzden açıkçası biz de mutluyuz. İnşallah tüm fakültelerimizde, tüm üniversitemizde bunu geleneksel hale getiririz ve tüm belki de dünyaya sesimizi duyururuz sayenizde.
Harika hocam. Bizim için de çok değerli bir örnek oldu. Tekrar emeklerinize sağlık. Ben şunu da çok yakından biliyorum. Sizin çok büyük bir hassasiyetiniz var. Özellikle hemşirelik fakültesindeki öğrencilerin güncel gelişmeleri takip etmeleri, bu anlamda çok donanımlı şekilde mezun olmalarını çok önemsiyorsunuz. Bununla ilgili de komisyonlarınızın, sizin bizzat aslında etkinliklerin başında olduğunuzu çok yakından takip ediyoruz. Ben size şunu sormak istiyorum. Hemşirelik mesleği, evet, şu an geleceğin mesleklerine baktığımızda siz her zaman yine en popüler mesleklerin başında geleceksiniz. Ve güncel gelişmeleri de çok yakından teknoloji ve dijitalleşmeyi de takip ediyorsunuz. Bunların başında sanal gerçeklik çok konuşulan bir konu başlığı. Hemşirelik mesleğinde de hangi alanlarda hocam kullanılmaya başlandı ve gelecekte kullanılması beklenir?
Tabii bunun öncesinde şunu söylemek istiyorum. Üniversitemizde Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Budak hocamızın öncülüğünde çok büyük bir sağlık şurası gerçekleştirdik. Sağlık Şurası'nı da 2019 Kasım 22 Kasım'da diye hatırlıyorum. Burada da sağlık alanında geleceğin meslekleri konuşulmuştu ve hakikaten tüm katılımcılar, meslektaşlarım 30 kişi olmasına rağmen 600 kişilik bir popüler büyük bir sektörün katılımıyla gerçekleşmişti. Geleceğin meslekleri içerisinde %92 oy ile hemşirelik seçilmişti dediğiniz gibi. Ve beraberinde de Covid gerçeğiyle yüzleştik ve gerçekten hemşirelik mesleğinin sağlıkta kemik bir meslek, olmazsa olmaz bir meslek olduğu kanıtlandı. Şimdi sağlık bakımı en ilkel ihtiyaçlarımızdan bir tanesi aslında ve biz bakım elçisiyiz. Sağlık ihtiyacı olan kişilere ulaşıyoruz. Öğrencilerimizi bu şekilde yeterli hale getiriyoruz. Dediğiniz gibi dijital platformda da güncel yaklaşımlarda da var olmak için çalışmalarımızı da gerçekleştiriyoruz. Sanal gerçeklik de bunlardan bir tanesi. Biz Halk sağlığından psikiyatriye, çocuktan esaslara, hemşirelik esaslarına sanal gerçeklik uygulamalarını yapıyoruz. Mesela benim kendi tez danışmanı olduğum doktora öğrencimle sanal gerçeklik gözlüğünü kullanarak çocuklarda korkuyu yenmeyi planladığımız bir test çalışması yapıyoruz. Bunun gibi eğitimlerimizde yine sanal gerçekliği kullanıyoruz. Mesela CPR dediğimiz ilk yardım müdahalelerinden bir tanesi olan CPR uygulamasını da tıpkı gerçekten bir hastayı canlandırıyormuş şeklinde sanal gerçeklik gözlükleriyle uygulayarak ilk yardım müdahalesini yapıyoruz. Kısacası her uzmanlık alanımızda, çünkü bizde 9 uzmanlık alanı var ve bu konuda yeterli öğretim üyem, öğretim elemanım yeterliliği alan, her ne kadar sayımızın artması bizim için daha mutluluk verici olsa da yeterliliği olan öğretim üye ve elemanlarımızla lisans ve lisansüstü eğitimlerimizde ve aynı zamanda bunu hastanede simüle etmek üzere laboratuvarlarımızda sanal gerçeklik uygulamalarını yaparak hastanede çalışabilir hale, uzmanlık alanı ne olursa olsun ya da doktora yapıyor da olsa, çünkü çoğu lisanslı öğrencilerimiz çalışıyor zaten, kamu personeli ya da özel sektör personeli. Bu bağlamda sanal gerçekliği tüm alanlarımızda, işte kendi alanım, ben psikiyatri hemşireliği profesörüyüm. Bu alanda da çocuklarda korku duygusunu yönetebilmek için sanal gerçeklik gözlüğünü kullanıyoruz.
Harika. Aslında çok da ben de çocuk gelişimi uzmanı olduğum için hepimizi heyecanlandıran gerçekten bir çalışma. Çok güzel. Şunu da sormak istiyorum hocam. Siz aslında satır aralarında bahsettiniz. Çok güçlü bir akademik yapıya sahip bir fakültemiz var. Bu anlamda da günceli çok takip ediyorsunuz. Tabii gençler bu anlamda çok şanslılar. Dijitalleşmeyi, çünkü sizin aslında sözlerinizden anlıyorum. Siz belki de buna ilk eğitim programının içine alan bölümler arasında yer alıyorsunuz. Biliyorsunuz bilişim teknolojileri de çok hızlı ilerledi ve bunu sağladığı yenilikler de var bilişim teknolojilerinin. Bu anlamda sizin alanınızda bu nasıl bir etki yarattı ve bunun kaliteye etkisi sizce nasıl oldu?
Şimdi Ebru Hocam, aslında biz yine Covid ile kavga etmektense onu hayatımızda bir kriz fırsatı olarak ya da yaşamımızda iyileştirme olarak değerlendirdiğimizde kazanımımızın çok olduğunu gördük. Neticede üst yönetimimizde aldığımız kararlar ışığında hemen teknik donanımlarımızı, eğitimlerimizi tamamlayarak bizler, mesela ben aynı zamanda EGESEM Müdür Yardımcısıyım biliyorsunuz. Orada da uzaktan eğitim eğiticiliğiyle ilgili programlardan geçirerek akademisyenlerimizi, öğrencilerimize hazırladık kendimizi.
Hemşirelik disiplini bağlamında ne yaptık? Aslında biz hemen uzaktan eğitim çalışma grubu oluşturarak, ki buradan da yine uzaktan eğitim merkezimize, müdürümüze teşekkür ediyorum. Hakikaten pratik ortamlar da sağladılar. Çevrim içi dijital platformda tüm arayüzlerin eğitimini sağlayacak bir grup kurduk. Üst yönetimimiz olarak, dekanlığımız olarak. Ve buradan her anabilim dalından genç akademisyenlerle dijital platformda öğrenciye eğitimimizi nasıl sürdürebileceğimiz noktasında çalışmalar yaptık. Bunu hem uygulama alanımızda, laboratuvarlarımızda hem de hastane ortamında çevrim içi nasıl yapabileceğimiz noktasında çalışmalarımız ile ki uygulamalı bilimiz, yani direkt hastadan, hastaneden olmamız ve eğitimimizi aktarmamız gereken noktaları hakikaten en çok canlı ders yaparak, en çok arayüz kullanarak, bir takım sanal materyaller kullanarak öğrencilerimize gerçek anlamda yeterliliklerini sağlayacak uygulamalar gerçekleştirdik. Kimi zaman laboratuvarlarımızın içine girip videolar çektik ve öğrencilerimize bu videoları da ayrıca kaynak olarak sunduk. Yani canlı derslerimiz dışında. Burada yara bakımından tutun da yine ilk yardım eğitimine kadar, invaziv girişimlere kadar, nazogastrik sonda takmaya kadar. Mesela ben kendim öfke yönetimini nasıl yapacağımızı, diyafram solunumu, relaksasyon egzersizi çevrim içi şekilde dijital platformda öğrencilere canlı şekilde aktararak, mesela eksite hastaya nasıl bakım uygulanacak, şizofrenik bozukluğu olan bir birey eksite oldu, buna nasıl bakım uygulayacağımızı veya periferde bir vatandaşın bu eğitimi, uygulamayı, bakımı nasıl alacağını canlı bir şekilde ülkemizin neresinde olursa olsun öğrencimiz ulaşıp çevrim içi platformda bu aktarımları yaptık. Bu sadece lisans öğrencilerimiz değil. Mesela kongreler yaptık. Sizin de dediğiniz gibi Cuma günü dünyanın bir ucuna Çin'deki meslektaşlarımızı davet ettik. Çevrim içi platformda dijital bir şekilde uygulamalarımızı, kongrelerimizi, uluslararası kongrelerimizi de gerçekleştirdik. Mesleğimizin öğrenme hedefleri öğrencimize ya da genç akademisyenimize ne gerekiyorsa canlı yüz yüze veya dijital platformda verebilir kalitede sunduk ve hatta siz de biliyorsunuz biz 5 yıllık akreditasyonu alan bir hemşirelik fakültesi olduk.
Evet.
Türkiye'de 143 hemşirelik programı var. İlk alan biz olduk ve biz sanal anlamda, çevrim içi anlamında, dijital yeterlilik anlamında da tam puan aldık.
Tebrik ederim. Bu harika. Evet.
Hani bu bağlamda da bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Ay, lütfen, lütfen. <laughs> Buna ben de değinecektim. Bunu sizden duymaları çok güzel oldu.
Evet, yani esasen artık şöyle, biz yüz yüze eğitimin olması gereken bir meslek olmamızın yanında destekleyici bir şekilde biz yine yüz yüzeyi destekliyoruz. Yani yüz yüze uygulamalı bilim destekleyici şekilde dijital platformda da kendi videolarımızı, eğitim materyallerimizi, kendi kitaplarımızı, dijital kitaplarımızı yapabilir düzeyde bir Ege Hemşirelik Fakültesi olduğumuzu söyleyebilirim.
Ben aslında sonrasında ben de söylemek istedim ama bence bunu belirttiğiniz çok iyi oldu. Bu çok önemli. Yani onun için dedim, alanında çok öncü bir fakülte. Bu açıdan çok değerli, çok kıymetli ve belki de şu an bu mesleği yapan gençlerin ve bulunduğu yerlerde belki birçok yine genç meslektaşınızın yetişmesini sağlayan kişiler sizin eğitiminizi almış, Ege Üniversitesi Hemşirelik Fakültesinden mezun olmuş kişiler.
Evet.
Bu anlamda çok öncü bir yeri de var. Ben şunu da sormak istiyorum hocam. Yapay zeka uygulamaları arttıkça bazı mesleklerde bir iş kaygısı oluştu. Sanki bazı mesleğin tamamını eline almasa bile bazı alanları yapay zeka programlarıyla artık yürütülebilir ve bu meslek grubu yavaş yavaş bazı işlevlerini kaybedebilir endişesi yaşandı. Yapay zekanın hemşirelik alanında hocam nasıl bir etki yarattı, nasıl bir yenilikler getirdi ve bu konuda sizin pek biliyorum hani bir mesleğin bazı alanlarını kaybetme kaygısı hiç olmadığı bir alan ama ya böyle bir kaygı hiç gençlerde hissettiniz mi ya da sizinle paylaştıkları oluyor mu acaba?
Şimdi belki öncesinde şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Yine alanımın özelinden ilerleyeceğim, psikiyatri disiplininden.
Lütfen.
Yapay zeka yıllar öncesinde bizim hastalarımızın verdiği belirtiler vardı. İşte şu an içinde araç olmayan araçlar geçiyor. Şoför olmayan araçlar geçiyor yanımdan. İşte şimdi beni takip ediyorlar. İşte şimdi telefonumdan bana mesajlar geldi. Biz bunlara referans sanrısı diyorduk. Ve öncesinde psikiyatride tanı kriterleri içerisinde bunlar vardı. En son doktora sınavında, yeterlik sınavında böyle bir soru sordum. Yani bundan 20 yıl önce bunlar birer belirtiyken şimdi yapay zeka ile artık içinde şoförü olmayan ya da sürücüsü olmayan araçların, işte tankların, uçakların, insansız hava alan cihazlarının geçtiği ya da şimdi gerçekten telefonunuzdan belki şu anda da bizim bu canlı programımıza uygun bir mesajın işte hemşirelikte, yapay zekada bunlar da yapılıyor biliyor musunuz diye Google Asistan'ın cevap vereceğini düşünüyorum. Neticede bu hale geldik. Siz bunun hangisinin normal ya da anormal olduğunu düşünüyorsunuz diye sordum. Öğrencilerimiz tabii o bağlamda Hiç bu tarafıyla düşünmediklerini ve endişelendiklerini dile getirdiler. Evet, biz endişeleniyoruz. Çünkü niye? İnsani değerlerin daha önemli olduğunu düşünüyoruz. Yapay zeka uygulamaları hayatımızı kolaylaştırsa da diğer yandan duygusal bağlamda dokunsal bir meslek olarak hemşirelik mesleği kayıp olacağını düşündüğümüz için aslında öğrencilerimize mümkün mertebe kolaylaştırıcı yöntem benzer derslerimizin içerisindeki konuşuyor olsak da biz yine dokunsal bağlamda yapmanın daha doğru olduğunu öğrencilerimize öğretiyoruz. Mesela bir üniversitemizde sanıyorum Atatürk Üniversitesi'nde robot yapıldı ve yapay zeka ile çalışıyor. Hastanın ilaçlarını dağıtıyor. Hastanın yemek saatinde rasyonunu takip ediyor. Bunlar mesela sürekliliği olan 24 saatlik meslekler için çok uygun değil. Anlık müdahalelerde yapay zeka uygulanması doğru olsa da sürekliliği olan 24 saat gözlem yapacağınız bir meslekte, bu sadece bizim için de geçerli değil, tıp fakülteleri için de geçerli olsa gerek, uygun olmadığını düşünüyorum. O açıdan da dokunsal hizmetlerin devam etmesi, öğrencilerin bu farkındalığı yaşayıp normal ve normalden sapanı anlıyor olması, tıpkı benim verdiğim örnekteki gibi referans sanrısı algılamaması bu belirtileri. Çünkü artık var. Çünkü hayatımızda bir gerçek bu. Bir gün uçak yolculuğum vardı ve rötar yapması için dua ediyordum. Çünkü önemli bir toplantım vardı. Hakikaten hiçbir yerde bir arama yapmamış olmama rağmen Google Asistan rahat olun, uçağınız 2 saat rötar yaptı dedi. <laughs> Biri bizi dinliyor ve gözetliyor ve bir yapay zeka etrafımızda dolanıyor şeklinde. İster istemez bu normali de kabullenmemiz gerekiyor. Ama hemşirelik mesleği dokunsal bir meslektir.
Evet. Hocam, şu açıdan düşündüğümüzde gençler çok şanslılar. Yani sizin çalışma alanınızın psikiyatri hemşireliği olması gelecekle ilgili kaygı ve endişesi olan gençler için bir avantaj. Çünkü böyle bir yöneticiyle çalışmak, onların aslında yaşadıkları kaygıyı çok iyi biliyorsunuz ve onlarla ilgili bu ilişkilerinizde bence çok büyük bir avantaj belli ki hem gençler için hem de sizin için. Şunu da sormak istiyorum. Geleceği takip etmeleri konusunda. Şimdi bizim bu yayınımızı sonrasında belki fakültemizi şu an tercih edecek gençler de izleyecekler. Geleceği takip etmek konusunda önerileriniz neler olur? Ya da hangi yeni alanları takip edin dersiniz? Ya da neler yapmalarını tavsiye ediyorsunuz bu anlamda?
Şimdi özellikle bizim mesleki dergilerimiz çok güzel yayınlar çıkarıyor. Kendi fakültemin de dergisine kefilim. Çok güzel yayınlarımız çıkıyor. Bir kere bizim bu dokümanlarımızın takip edilmesi, bilimsel yayınların sonuçlarıdır çünkü bu yayınlar, araştırmaların sonucudur. Bunu takip etmesi. Beraberinde dijital anlamda bu hizmetin nasıl hastane ortamında uygulanabilmesinin nasıl olacağını uluslararası platformda da görebilmeleri ve takip etmeleri. Anahtar kelimeler noktasında artık yaşantımızda sosyal krizlerin olabileceği gerçeğiyle yüzleştik. Mesela deprem bunlardan bir tanesi, işte tüm afetler için söylüyorum. Buralarda bakımın nasıl uygulanacağı. Benim bir sözüm vardır Ebru Hocam. Ruh sağlığı güçlü olan insan kriz anında aldığı kararlar kadardır derim. Yani siz kriz anında ki hemşirelik mesleği krizlerle iç içe olan bir meslektir. Hasta birdenbire bir nöbet geçirebilir, birdenbire kalbi durabilir. Buralarda doğru kararı triyaj yaparak uygulamak durumundasınız. Çağın hızına yetişebilmek için geleceğin mesleği olan hemşireliği tercih edecek gençlerimizin doğru kararlar alabilen, ruhsal gücü yerinde olan, el manipülasyonu iyi olan gençlerden olması ve çalışma ve araştırma noktasında da dergilerimizi ya da yayınlarımızı takip etmenin dışında gelecekte de insanların tüm meslekler için, hemşirelik mesleği gibi tüm meslekler için de buralardaki yeterlilikleriyle tercih edileceklerini söylemek istiyorum. Kendilerini buralarda donatsınlar. Zaten şimdiki jenerasyonumuz dijital platformda bizden çok çok daha iyiler. Ve hızlılar, yalnız hız yanlış kararlar da aldırabilir. Hemşirelik mesleği doğru kararlar alınması gereken işlem yaparken, hizmet yaparken. O yüzden kararsızlık yaşamayan, doğru karar alan, karar yorgunluğu yaşamayan kişilerin bizi tercih etmesini istiyorum. Buraları okusunlar, bu alanlara yönelsinler. Zaten öncü alanlar noktasında gıdadan sağlığa, iklimden, bakın iklimi konuşuyoruz artık, iklimin getirdiği hastalıkları konuşuyoruz. Buraları dünyada neler oluyor, bitiyor, onları bilebilmek açısından okuyup ona göre mesleğimiz içine yerleştirerek yanımıza gelmelerini tercih ediyorum.
Şu an bizi bence izleyen ve sonrasında izleyen gençler için gerçekten bunlar çok kıymetli öneriler. Eminim onlar da sıcağın kulağıyla dinliyorlar şu an. Hocam şunu da sormak istiyorum. Biliyorsunuz birçok meslek alanında robot teknolojisi kullanılır halde. Sağlık da yine bunların başında geliyor. Hemşirelik mesleğinde robot teknolojisi ne ölçüde kullanılıyor ya da yakın gelecekle ilgili öngörüleriniz nelerdir?
Şimdi Uzak Doğu'da bu konuda öncülük yapıldığını biliyoruz ve hatta ilk artık insana benzeyen robotların da tüm teknolojik yeterliliğiyle sistemin içerisinde yer almaya başladığını biliyoruz. Az evvel verdiğim örnekte olduğu gibi Atatürk Üniversitesi Covid sürecinde hemşire sayısının azalması ve aynı zamanda daha doğrusu COVID'e bakımın olmasından dolayı hemşire sayısını arttırmak maksatlı bir Ar-Ge projesi gerçekleştirmişti. Biz açıkçası dernekler ve aynı zamanda konseyler bağlamında bunu biraz eleştirdik. Evet, robot teknolojisi bizde bir bütün insan görüntüsünde hemşire bakımı yapıyormuş gibi bir robotun görevlendirilmesi şeklinde yapıldığı gibi, öte yandan mesela yıllarca ki ben doktora uygulamamı Hacettepe'de yapmıştım, Hacettepe Psikiyatri'de yapmıştım. Orada da mesela ilk gördüğüm 2003 yıllarıydı, 2003-4. Orada mesela şimdi de uygulanan robot teknolojisi tedaviyi sürdürme noktası, ilacın hastaya iletilmesi noktasında orderların robotlarla dağıtıldığı bir gözlemim olmuştu. Keza şimdi de bu tip cihazlar ile ilaç tedavisinin uygulandığını biliyoruz. Bunlar bizim için yan uygulamalar. Mesela simülasyon uygulamamız da yine öyle. Parça simülatörler, bütün simülatörler, bunlar da birer robot aslında. Ha, biz eğitimde kullanıyoruz bunu, hemşirelik bakımında değil. Mesela canlı hastada çalışamayacağımız noktada simülasyon laboratuvarlarımızda simülatörlerimiz ile gerçeğe yakın bir şekilde öğrencilerimize eğitimde bunları kullanıyoruz. İşte damar yoluna girdiğimizde kan geliyor, nazogastrik sonda takarken yine midesinin suyunu alabiliyoruz. Veya işte gözyaşı akıtan robotlarla bakım uygularken canının acıdığını hissettiren robotlarla çalışıyoruz ki benim laboratuvarlarımda da buna benzer robotlarımız, simülatörlerimiz mevcut. Yarınlarda hizmeti uygularken dediğim gibi başladı. Dokunsal bir mesleğiz. Dışına çıkmamayı öneriyorum. Destekleyici uygulamalar noktasında evet, ilaçların dağıtılması noktasında robotları kullanabilir hemşireler ama hemşire devam etmeli bu tarzda üstüne yeni bilgilerini ilave ederek.
Evet. Hocam şunu da en son olarak konuşmak isterim. Aslında size bir teşekkür de borcumuz var gerçekten. Kariyer koordinatörlüğü olarak çalışmalarımızın en başından itibaren çok yoğun bir kariyer etkinlik programı yürütüyorsunuz. Bu anlamda bizim için çok kıymetli bir paydaşsınız. Sizin ve kariyer temsilcisi hocamız Esra hocamızın çok büyük bir ilgisi var. Sizin çok yakından takip ettiğinizi, desteklediğinizi biliyorum. Ve siz bizzat aslında eğitimlerle de bizle oluyorsunuz. Gençlerimizle buluşuyorsunuz. Biz onun için her zaman çok onur duyuyoruz ve çok mutluluk duyuyoruz sizle çalışmaktan.
Tamam.
Biraz kariyer çalışmalarınızdan da son olarak bahsetmek ister misiniz? Çünkü çok profesyonel yürütülen bir fakülte.
Elbette.
Evet, çok teşekkür ederim. Hakikaten güçlü bir ekibim var. Burada Doçent Doktor Esra Oksel öğretim üyemin başkanlığını yaptığı Tanıtım ve Kariyer Komisyonumuz var. Bu komisyonda 9 ana bilim dalımızdan öğretim üyesi ve asistanımız mevcut. Hatta öğrencilerimiz ve memurlarımız da mevcut. Yani akademik, idari ve öğrenci ekibinden oluşan tüm komisyonlarımda benzer titizliği gösterdiğimi söyleyebilirim. 9 ana bilim dalının kariyerle ilgili ister lisansüstü ister lisans öğrencisine ulaşmak istediği faaliyetleri yıl başlarında çalışıyorlar, bana sunuyorlar ve ondan sonra biz faaliyete geçiyoruz. Mesela yurt dışı, yine uluslararası, ulusal, yurt dışında hastanesi olan meslektaşlarımız ya da işte şirketlerle iletişime girip öğrencimizin uluslararası fırsatlarını, aynı zamanda ulusal platformda özel hastaneler, kamu hastaneleri, buradaki yönetici hemşireler ile tanıştırılması ve onların sorularına cevap verilmesi. Öte yandan özel dal dernekleri, mesela Psikiyatri Hemşireliği Derneği, mesela Yoğun Bakım Hemşireliği Derneği gibi, Cerrahi Hemşireliği Derneği gibi, Ameliyathane Hemşireliği Derneği gibi alanların yine bizlerle buluşturulması, öğrencilerimizin katılımının sağlanması, öğrenci katılımını da mutlaka her sınıfın eşit şekilde katılımını sağlayacak bir düzenlemede toplu duyuru yaparak gerek işte kendim kişisel hesabından gerek fakültemin resmi hesabından ve ilgili o komitenin, komisyonumuzun öğretim üye ve elemanlarının duyurularıyla sistemi işletiyoruz. Ulusal uluslararası hedefimiz, yani sadece ulusalda kalmıyoruz, uluslararası buluşmalar sağlıyoruz. Kimi zaman bu mesela bir derginin editörü de oluyor uluslararası. Burada mesela genç öğretim üyem, araştırma görevlim buradan faydalanıyor. Yani sadece lisans düzeyinde değil, mezunlarımıza da ulaşabilmek açısından. Çünkü o editörümüz bize bu bağlamda bu fırsatı sağlayacak yayın yapma noktasında nasıl pratikler sağlayabileceğini de araştırma görevlime, genç öğretim üyeme öğretmiş oluyor. Hem dijital gelişim bağlamında dergilerde yayınlanma, hem hastaneler noktasında nasıl çalışabilirim, hem ulusal hem uluslararası, hem de mesela bizim mezun ettiğimiz öğrencilerimiz bir yerlerde çalışıyorsa bu şekilde buluşmaları da yine kariyer planlaması çalışmalarımızda gerçekleştiriyoruz Ebru Hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum hocam. Yani emekleriniz bu konuda çok büyük. Bize de çok önemli bir rehber bu alanda kariyer çalışmalarını yürütürken. Ben şu an bizi izleyen gençlere benim mesajım, yani Türkiye'nin değil bence dünyanın akademik ve teknik açıdan en güçlü hemşirelik fakültelerinin başında gelen bir fakültemiz var. Çok şanslı olacaksınız geldiğinizde.
Okuyan genç arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Çok şanslılar. Yani üst yönetimiyle birlikte hem üniversitemiz üst yönetimi hem Sayın Dekan hocamız ve tüm öğretim üyeleriyle orada çok güçlü ve yakından ilgilenen bir ekip var. Ben çok teşekkür ediyorum size. Her zaman çok naziksiniz, hep bize desteksiniz. Bugün de aramızda olduğunuz bizi çok mutlu ettiniz. Size ve tüm hocalarıma çok teşekkür ediyorum.
Ebru Hocam, bizi tercih edecek öğrencilerimiz Eylül ayından itibaren çok güzel coşkuyla karşılanacak.
<laughs>
Büyük bir panayır, festival. Buradan da müjdeyi vereyim.
Harika.
O yüzden binamıza girdiklerinde de onlara atölye odaları, öğrenci temsilcisi odası gibi odalar, çalışma odası, bu tip şeylerin hepsinin yeterliliğini sağladık. Onları heyecanla bekliyoruz. Hem okuyanlarımızı hem de bizi tercih edecekleri.
Harika hocam.
Ben de çok teşekkür ediyorum sizlere bu fırsatı verdiğiniz için bize.
Estağfurullah hocam. Biz teşekkür ederiz. Bence gençlere de aslında güzel haber bizim vasıtamıza vermiş olduk. Buradan müjdemizi de verelim. Eylül ayında heyecanla gelebilirler. Fakültemiz hazırlıkları tamam. Biz de heyecanla o günü bekliyoruz. Tekrar çok teşekkür ediyorum hocam. Saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hoşçakalın hocam.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.